yirmi sekiz Şubat soruşturmasında yeni bir dalga yaşandı sayın seyirciler. Dönemin eğitim ve doktrin komutanı emekli Korgeneral İzzettin İyigün sabah saatlerinde gözaltına alındı. İyigün savcılık sorgusunun ardından tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.
yirmi sekiz Şubat soruşturmasının bu kez hedefi dönemin eğitim ve doktrin komutanı emekli Korgeneral İzzettin İyigün oldu. İyigün sabah saatlerinde gözaltına alındı. yirmi sekiz Şubat soruşturmasını yürüten Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı emekli Korgeneral İyigün'ün ifadesine başvurulmak üzere polis nezaretinde adliyeye getirilmesini istedi. Sabah saatlerinde İstanbul'da gözaltına alınan emekli Korgeneral İzzettin İyigün, Çağlayan Adliyesi'ndeki adli tabiplikte sağlık kontrolünden geçirildi. Ardından uçakla Ankara'ya götürüldü. Ankara Adliyesi'ne girerken basının görüntü almasını engelleyen polislere bırakın görevlerini yapsınlar dedi.
Cumhuriyeti'ne kırk üç sene hizmet etmiş şerefli insanlarız yani. Çekin, rahat edin. Ne kadar basabilirseniz basın. Dur, bitti desinler gidelim lütfen.
Ankara Adliyesi'nde savcı Mustafa Bilgili'ye ifade veren İyigün, tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.